Evet, Almanya Dede, Almanya Dede, Bursa Yıldızcan. Selamünaleyküm.
Yıldız çağırıyor.
Evet abi, teşekkür ederim, sağ olasın. Bursa'dan da kucaklar dolusu selamlar, saygılar olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet, Almanya Dede Bursa Yıldızcan, mikrofon sende. Go ahead lütfen.
Balıkesir, Komando, Adana İstasyonlar, mobiller Ay Yıldız çağırıyor. Selahattin abi duyan yok bizi ya. Dinliyorum.
Evet, Almanya Dede abi, görüşmek üzere, Allah'a emanet ol. Allah yar yardımcımız olsun. Hayırlı pazarların olsun inşallah. Evet, Almanya Dede Bursa Yıldızcan.
Öyle değil. Biz birden yüklenme yaptık kanala. 21 kanalı karıştı. Kimi kime çağrı yapıyor da bellisiz. Arkadaşlar ben dahil olmak üzere diğer firma arkadaşlar frekanslara taşırsak rahat bir şekilde görüşme olacak diyorum. Hayırlı günleriniz olsun, selamlar olsun. Burası Yozgat Ay Yıldız, tamam.
Pazarın temiz gelsin Çukurova'dan.
Hayırlı günler, selamlar. Bölgeye selamlar olsun. Tamam. Atılıyor mu? Koku falan da yok abi.
Neyse,
Yok yok, koku yok, almıyor.
Nereye?
Gemlik, Gemlik, Gemlik. Marmaris. Yok, mezarımız var.
Evet, 2-1 kanalı dinlemede olan, sesimizi duyan uzak yakın merkez mobil istasyonlar. Yıldızcan çağırır, burası Bursa.
Tamam, ben böyle verdim.
Evet, Kayseri Senatör Mobil Bursa Yıldızcan. Selamünaleyküm.
Selamlar, sevgiler. Tamam.
Evet abi teşekkür ederim, sağ olasın. Biz de İç Anadolu bölgesine, bütün dostlara, bütün kardeşlere, bütün Kayseri istasyonlarına, bütün bölge istasyonlarına selam saygı olsun güzel kardeşim.
Fatih. Furkan abi. Fatih.
Efendim Bayram abi.
Neyse, neyse Vatan Kulübü istasyonları merkez.
Ondan sonra Adana Seyhan Merkez Bursa.
Evet güzel kardeşim, Adana Seyhan'a da selam saygı olsun Bursa'dan. Hayırlı pazarlar diliyorum. Bölgeye selam olsun. Nasılsın?
Abi çok şükür güzel iyi oldum. Açık geldi gidiyor. Şükür abi.
Tamam güzel kardeşim, bölgeye selam, bütün dostlara, bütün arkadaşlara selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Kardeşim görüşmek üzere. Adana'ya, Seyhan'a selam olsun.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Yine nur yağsın. Çok sağ ol.
Yürü be, yürü be.
Fatih abi yapıştır.
O bitti.
Bali yap o zaman.
Adana Seyhan çağırıyor.
Evet, 2-1 kanalı dinlemede olan, sesimizi duyan uzak yakın merkez mobil istasyonlar Yıldızcan çağırır, burası Bursa.
Sen
Evet, İstanbul Samatya Samuray Yıldızcan Bursa.
Bursa Yıldızcan, Trabzon dünyaya fısıldayan adam Yıldızcan.
Oo, selamünaleyküm. Selamünaleyküm İsmail abi. Bursa'dan selam olsun. Evet, dünyaya fısıldayan adam Bursa Yıldızcan. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam abim. Buradan da o tarafa kucak dolusu.
Sağ ol, sağ ol İsmail abi. Allah razı olsun. Propagasyon çok güzel. Böyle Adana tarafı, Karadeniz tarafı, Doğu Karadeniz, Almanya. Böyle arada derede kaldık. Maşallah maşallah. Çok güzel geliyor dostlar arkadaşlar. Kayseri de burada. Bütün dostlar burada.
Evet, görüştüğüm, duyuştuğum bütün istasyonlara selamlar olsun. Yapıyorum, bir selam geç, buyur mikrofon.
Evet abi teşekkür ederim. Sağ olasın. Güzel dileklerin için Allah razı olsun. Bütün dostlara selam olsun. Evet, canlı yayında bizi dinleyen bütün dostlara, bütün kardeşlere, bütün abilere, bütün yurt dışı istasyonlara, yurt içi istasyonlara, Tango Alfa istasyonlarına, gurbetçi istasyonlara selam saygı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Evet, Edirne'den Kars'a bütün dostlara selam saygı olsun. Evet İsmail kardeşim, senin vasıtanla canlı yayını izleyen, izleyecek olan bütün arkadaşlarımıza da kucaklar dolusu selamlar, saygılar olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti her şeyi üzerine olsun inşallah. Evet, dünyaya fısıldayan adam, burası Bursa Yıldızcan.
Güzel dilekler için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum seni. Sağlıklı, sıhhatli günlerde tekrar görüşmek, duyuşmak üzere. Allah'a emanet ol Sayın Bursa Yıldızcan. Burası Trabzon, dünyaya fısıldayan adam.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Evet, Bursa Yıldızcan çağrısı dinliyorum.
Uzak
2-1 kanalı dinlemede olan istasyon var mı? Trabzon, dünyaya fısıldayan adam çağırıyor. Evet, Antalya Akdeniz Merkez. Sesin geçmez mi abi? Selamlar bizden olsun. Ne var ne yok abi, nasılsın?
Adana 40.
Herhangi bir yaramaz durum yok. Aleykümselam, aleykümselam. Buradan da o tarafa selamlar olsun. Bu arada Facebook'ta canlı yayındasın. Radara yanına bir selam geç.
Bursa Yıldız.
Buyur, mikrofon sende abi.
Evet, İsmail abi.
Okey abim, buradan da o tarafa kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Kendine çok çok iyi bak. Sağlıklı, sıhhatli günlerde tekrar görüşmek, duyuşmak üzere. 5757 raporum var bu tarafa doğru. Modülasyon gayet Allah'a emanet ediyorum seni sayın abim. Antalya Akdeniz Merkez. Burası Trabzon, dünyaya fısıldayan adam.
Allah Allah, ne yapıyorsun? İyi misin?
Abi çok
Evet, 2-1 kanalında var mı sesimizin geçtiği? Kadraja girmek isteyen var mı? Buyurun.
Benim işim ucuzdan geliyor.
Evet, 2-1 kanalı dinlemede olan, sesimizi duyan uzaklar, yakınlar, merkezler, mobiller. Var mı sesimizi duyan? Burası Bursa Yıldızcan.
Bursa Yıldızcan, Bursa Yıldızcan, Fransa Maraton 55 çağırıyor.
Evet, Maraton 55 Vehbi abi selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar, günün güzel olsun. Vallahi ne güzel sürpriz oldu. Bir tarafta Almanya, bir tarafta Fransa, bir tarafta Kayseri, bir tarafta Adana, bir tarafta Trabzon. Maşallah maşallah.
Yıldızcan aleyküm selam. Bursa'ya selam olsun. Hayırlı günler, hayırlı günler. Selamlar olsun Yıldızcan.
Evet Vehbi abi teşekkür ederim, sağ olasın. Bursa'dan da bütün dünyaya, bütün arkadaşlara selam saygı olsun. Yeşil Bursa grubu adına, Bursa'daki bütün arkadaşlarım adına selam saygı olsun. Evet, Fransa Maraton 55 Bursa Yıldızcan.
Bursa Yıldızcan duyuyor musun?
Abi duyuyorum, duyuyorum.
Bursa Yıldızcan, Bursa Yıldızcan, Fransa Maraton 55 çağırıyor.
Evet Vehbi abi dinliyorum. Sayın Maraton 55, Maraton 55, Fransa Maraton 55, Bursa Yıldızcan. Bursa Yıldızcan. Abi tekrardan selam olsun. Duyuyorum seni.
Yıldızcan, şartlar pek iyi değil diyorum. Şartlar pek iyi değil. Herhalde beni duyamıyorsun diyorum. Herhalde beni duyamıyorsun.
Vehbi abi sıkıntı yok, duyabiliyorum. Görüşürüz abi, Allah'a emanet ol. Evet, Bursa istasyonlarına çağrı yapan, Bursa istasyonlarına çağrı yapan istasyon. Dinliyorum, burası Bursa Yıldızcan.
Evet, 2-1 kanalı dinlemede olan, sesimizi duyan uzak yakın merkez mobil istasyonlar Yıldızcan çağırır, burası Bursa.
Kobra. Evet, beni duymadı.
Duyar Vehbi abi, duyar seni.
Fransa Maraton 55. Bursa Kobra çağırıyor. Sesim geçer mi? Ulan duymadı lo.
Fatih abi duyar, niye duymasın ya? Vehbi abi, Vehbi abi. Maraton 55 Bursa Yıldızcan.
Provokasyon mu gitti?
Evet abi, bence de provokasyon gitti. Biraz önce çok güzel geliyorlardı. Bir iki konuştuk. Ondan sonra yavaşça atmosfer geriye doğru dönmeye başladı.
Senin o düğmede problem var hacı. Bana öyle geliyor. Böyle gacır gucur gacır gucur yapıyor.
Ha, olabilir abi ya. Benim şeyden diyorsun. Buradaki mikrofondan kaynaklanan bir durum diyorsun. Olabilir abi. Uzun zamandır kullanmadık. Burada kenarda durdu. Ondan gacırdayıp gucurduyor olabilir.
Vallahi o da olmasa süper bir modülasyon olacak. Ama daha önce yapmıyordu bu.
Bilmiyorum ki.
Var mı oralarda buralarda sağda solda kıyıda köşede sesimi duyan istasyonlar? Bursa Kobra çağırıyor.
Bursa Kobra, Bursa Kobra Maraton 55.
Evet, biri geldi. Galiba Maraton 55'ti. Sesi çok zayıf geliyor. Maraton 55 sen misin Bursa Kobra?
Evet evet, Vehbi abi çağırıyor. Devam et.
Vallahi çok zayıf geliyor sinyallerin sesin. Pek anlaşılmıyor, anlamaya çalışıyorum ama.
Duyuyor musun Fatih?
Ya yok yok abi, duymuyorum ya. Duymuyorum. Gitti provokasyon, uçtu.
Neyse ben dışarıya çıkayım. Bir sigara içeyim. Havaya bir kere üfleyeyim gelir.
Almanya dede çağırıyor kırmızı.
Dede dede sesim geçer mi Bursa? Bursa Kobra. Aleykümselam aleykümselam. Nasılsın, iyi misin?
Kobra duyamadın mı Kobra?
Evet, bir atımlık vardı, o da gitti.
Söylüyor söylüyor. Kobra diyor. Duymuyor mu beni diyor. Kobra duymuyor mu beni diyor.
Bursa Kobra, Bursa Kobra, Bursa Yıldızcan, Fransa. Olumlu bir artı. Böyle karışıyor arada oluyor.
Abi havaya bak. Fransa geliyor. Almanya geliyor. Adana geliyor.
Aynen geliyor ama karışıyor böyle, ne dediğini anlaşılmıyor. Kime cevap vereceğim ben şimdi? Neyse ben bir çıkayım dediğim gibi balkona, havaya bir iki kere üfleyeyim, gelecek o provokasyon.
Tamam hadi o zaman.
Benim modülasyon düşüklük var mı ya? Bu <laughs> lamba çok zayıf yanıyor, o kırmızı.
Yok yok, gayet güzel.
Yeni pil taksam o zaman daha da canlanacak bu.
Canlanmasın işte.
Ölsün mü?
Yok yok, böyle böyle gitsin. Sakin sakin gitsin. Hani bana diyorlar ya çok yüklü geliyor. O zaman da sen çok yükleniyorsun.
Kobra burada mısınız? Alo.
Şu an birdeyim veya ikideyim. Şey pardon, düğme 2'de.
Tamam, benim düğme bir de cihazın üzerindeki mikkayn sonuna kadar kapalı.
Ben kapattım şimdi, nasıl geliyor?
Aynı.
Benimki de sonuna kadar kapalı şu an bir kay.
Allah Allah. O mikkayn iş yapmıyor o zaman.
Aynen öyle. Vallahi kapattım şu an. Sonuna kadar kapalı.
Benimki de kapalı. Bak kapalıyla şu anda açtım abi. Sonuna kadar açtım. Arasında fark var mı?
Hiçbir fark yok. Hiçbir şey olmadı.
Ha, o zaman tamam, şeyden kullanacağız biz. Cihazdan aç kapa yapacağız.
Bak şimdi ben aynısını yapıyorum senin yaptığını. Ben de açıyorum. Şu an kapalı. Bak açıyorum yavaş yavaş. Açtım açtım açtım. Sonuna kadar şu an açtım. Değişti mi?
Hayır.
Ulan bizi kandırmışlar. Bunun şey çalışmıyor.
Vallahi seninki de çalışmıyor, benimki de çalışmıyor. Aynı cihaz olunca çalışmıyor herhalde.
Dede bağırıyor bak.
Yok, dedeyi duymuyorum da bir Coca-Cola'cı, Fantacı geldi, onu duyuyorum.
Almanya dede çağırıyorum dedi. Ondan sonra Coca-Cola çıktı.
Seni duyuyor, aman aman aman.
Hastasıyız dede. Ben gidiyorum, sigara içip geliyorum.
Tamam abi, hadi. Evet, 2-1 kanalı dinlemede olan, sesimizi duyan istasyonlar var mı? Yıldızcan burası. Evet, bir Adana geliyordu, bir Trabzon geliyordu, bir Fransa, bir Almanya geliyordu. Nerede bu arkadaşlar, dostlar? Evet, sesimizi duyan var mı Yıldızcan?